Ünlü oyuncu Esra Dermancıoğlu oyuncu olmak isteyen gençlere tavsiyede bulundu. yüzde yüz estetik, fazla yaratıcı olmak üzerine sakın yormayın. Güzel, estetikli ve ince olduğunuz zaman zaten oyuncu olursunuz. Türkiye'de gerçek bu dedi. Siz ne düşünüyorsunuz?
Üzüntü, kızgınlık, mutluluk, e, estetik, yüzde yüz estetik yüze, e, aşağı yukarı bunlar. Ve fazla böyle kendinizi hani yaratıcı olmak üzerine sakın yormayın. Sakın yormayın. Yaratıcı olmak, bir şeyleri yaratmak, fikir yaratmak, bunlar sakın girmeyin bile oralara. Hiç önemli değil. Siz zaten çok güzel olduğunuz ve estetikli olduğunuz ve ince olduğunuz zaman ya bir kız varmış sokakta yürüyormuş dediğim bir fikri de aa bana bak biz bu işi yapalım derler. Onun için söylüyorum. Sakın ha. Sakın ha. Kendinizi yormayın. Benden size Esra tavsiyesi. İnanın bunu herhangi bir sarkastik bir dalga geçer bir taraftan söylemiyorum. Bu bir gerçektir Türkiye'de. Bunu da sakın unutmayın. Lütfen. Sizi seviyorum.